Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde ondalık gösterimleri çözümleme ile ilgili sorulardan oluşan 7. testin çözümlerini yapmaya çalışacağız. Toplam 7. testte 9 sorumuz var. İlk sorumuz basit bir soruyla başlıyoruz. Onlar basamağı, birler basamağı, onda birler basamağı, birde 10, yüzde birler basamağı, binde birler basamağı. 2 çarpı 10 artı 4 çarpı 10 üzeri 0 olacak. İkiler gitti. O da gitti. Tamam. 8 çarpı 10 üzeri eksi 1 olacak. Yanlış. C şıkkı o zaman değil mi? Doğru. Herhangi bir sıkıntı yok. Evet. 4 birler basamağı. Onda birler basamağı yok. Yüzde birler basamağı 7. Binde birler basamağı 9. 4,079 doğru cevap. B şıkkı. Devam ediyorum. Tamam. Bu sayı kaçtır? Yüzler basamağı 800, onlar basamağı 60, birler basamağı yok. 860 virgül, onda birler basamağı 4, yüzde birler basamağı 5. 860,45 yani A şıkkı. Yani herhangi bir sıkıntı yok. Gayet basit sorular arkadaşlar. Evet. Maça başlamak için her iki takımın en uzun oyuncusu ortaya gelmiş. Hava atışı sonrası daha uzun olan oyuncu topu kendi takımındaki en kısa oyuncuya vermiştir. Hava atışından sonra topu alan oyuncu aşağıdakilerden hangisidir? En kısa oyuncuya vermiş. Yani burada tek tek bakacağız. 195. Yani tek tek bakacağız ama 195 bu. Sonra 199. Sonra 200. 200,09. 188,1. 186,9 tamam. 200,78. O zaman Onur arkadaşlar topu almış. Burada artık anlaşıldı. Onur topu almış ve kendi takımındaki en kısa oyuncuya vermiş. En kısa oyuncu 189.
187, 187. Fatih'e vermiş. Fatih. 4B. Aynen öyle. Bakmak gerekiyordu arkadaşlar. Evet. A artı B 5 çarpı 10 üzeri 0. Bu da 5 çarpı 10 üzeri eksi 3. O zaman eksi 3 olur. Neden? Çünkü 5 birler basamağı 10 üzeri 0 olması lazım. Ve diğer 5 de 10 binde birler basamağı 10 üzeri eksi 3 olması lazım. Daha C, evet tamam. Devam ediyoruz. Ondalık gösterimi. Bunu bölmek lazım arkadaşlar. 1 bölü 2 demek 5 kere 2 10, 5 kere 1 5. Yani 0,5 bu arkadaşlar. Yok. 4 üzeri 1'de ha pardon 1 bölü 8 bu. 1 bölü 8 pardon özür dilerim. 1 bölü 8 125 bölü 1000 bu. Bu yazılıyor. Bu yazılıyor. Tamam. Bu buraya yazıldı. 1 bölü 4 1 bölü 4 25 ile çarparsın. 0,25. Evet bu da bu arkadaşlar. B şıkkı. 0,25 oluyor çünkü. 1 bölü 25 o da 4 kere 1 4 4 kere 25 100 0,04. Bu da pardon bu da yazılıyor. O zaman bu. D şıkkı olmaz. Tamam. D şıkkı olmaz. Tamam. Devam ediyorum. Evet. Hangisi, aşağıdakilerden hangisi sayı doğrusunda A ile B arasında yer alır? Yani bunda yapacak bir şey yok. Yapacağız. 3,45 ile 3,078. Bunun arasında mı yer alacak diyor şimdi. 3,12 alır. A şıkkı o zaman. Allah Allah. Direkt çıktı yani. Acayip. İlk şıkka koymuşlar. Sağ olun. Var olun. Evet. 8 ile devam ediyoruz. Annesi Şeyma'dan en az 2 kilogram çerez almasını istemiştir. Şeyma da toplam 1,88 kilogram olan 3 farklı çerez almıştır. Daha sonra Şeyma aşağıdaki kütlelerin çözümlenmiş biçimde verilen hazır paketlenmiş çerezlere bakmış. Buna göre Şeyma hangi çerezi alırsa annesinin belirttiği kütleye ulaşamaz. Yani 0,88'de ne kadar bir durum var? 0,12'lik bir eksik var değil mi? 8, 2 daha 10 elde var 1. En az 0,12 alması lazım. En az 0,12 alması lazım. Mesela burada 0,2 bademle ulaşır. 0,59, ha 0,59 ama değil mi? Bununla ulaşamaz ya. Fındıkla ulaşamaz. Fındık yazık yani. Fındık çok az. Fındık ulaşamaz. Evet.
9. Çok değerli bir besin maddesi olan siyah trüf mantarının kilogramı yaklaşık 600 avroya satılıyor. Aşağıdaki tabloda bir satıcının yılın 3 ayında toplayıp sattığı siyah trüf mantarlarının kütleleri verilmiştir. Kaç avro elde etmiştir? 600 avro. Yani burada o zaman tamam, o zaman toplarız. 0,98 1,03 1,50 tamam. 8 3 11 elde var 1, 9 5 14 bir elde 15, 15'in 5 elde var 1, 1 1 2 bir elde 3. 600 avro diyor. 600 ile önce sıfırları kaydıralım. 351 ile 6'yı çarpacağız. 6 kere 1 6, son altılı olan 6 kere 1 6, 6 kere 5 30 elde var 3, 6 kere 3 18, 3 elde 21, 2106 avro kazanmış. Vay be. İyi para. Evet. Evet arkadaşlar, bu dersteki sorularımız bu kadar. Bir sonraki derste test 8'in çözümlerini yapıyor olacağız. O derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.